Kadıköy baktığımızda bugün bir kültürel havza. Bunun en temel sebebi de şu. Benim çocukluğumda, benim daha gençliğimde diyelim, aslında kent yaşamı, kültür yaşamı ve sanat üretimi sadece Kadıköy'e sınırlandırılmış, buraya sıkışmış halde değildi. İstanbul'un çeşitli noktalarında, başta işte Pera, Beyoğlu olmak üzere çok çeşitli alanlar vardı. Ne yazık ki yaşadığımız baskıcı ve aslında iktidarın kültürel ve sosyal hayata da dönük olarak yaptığı bu e, politika sonucunda geldiğimiz yerde e, Kadıköy bütün bu e, sosyal planlamanın, kültürel planın merkezi haline geldi. O yüzden Kadıköy aslında kültürel nitelik olarak da şu anda İstanbul'un ve bence Türkiye'nin en önemli ilçesi. Bu en önemli ilçesi olmasının bir önemli sebebi de şu. Çünkü Kadıköy'deki kültür aktörleri, Kadıköy'deki sanatçılar, Kadıköy'deki e, müzisyenler, Kadıköy'deki e, üreticiler burada kendilerini aslında memleketlerinde hissediyorlar. Bizim burası Kadıköy dediğimiz şey de o. Aslına baktığınızda kampanyamızın en başında Kadıköy'ün, Kadıköy'de doğan ilk belediye başkanı olmaya adayım derken de bundan bahsediyordum. Yani bizim bahsettiğimiz şey burada doğmak veya buralı olmaktan da öte, evet bu da önemli ama bundan da öte bu kültür üreticilerinin kendini burada memleketinde, ana yurdunda hissetmeleri durumu.